Savaşla sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Değerli Cumhuriyet Halk Partisi ailem, sevgili yol arkadaşlarım, kıymetli Çerkezköylüler, dışarıdan gelen, burada yaşayan çok değerli misafirler, sevgili muhtarlarımız, Çerkezköy'ümüzün emektar basın emekçileri, hepinizi en içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle İl Başkanımız Sayın Şenol Özgür Taşmerdivenli'nin bir mesajı var. Kısaca onu okuyacağım size. İl Başkanımızın önceden belirlenmiş programı olduğundan aramıza katılamadı. Aday adayımıza çıktığı yolda başarı dileklerini iletiyor ve hepinize saygılarını ve sevgilerini iletiyor. Teşekkür ederim. Bu süreçte partimizden belediye başkan aday adayı olan tüm yol arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Bu sürecin sonunda genel merkezimizin belirleyeceği yöntemle ve bize vereceği yetkiyle belediye başkan aday adayımız belirlenecek. Bizler bugüne kadar, yani 2014'ten bu yana tek yumruk olup, bir olup her türlü zorluğun üstesinden gelerek hedefimize ulaşmayı nasıl başardıysak bu seçimde de bir olacağız ve hedefimize el ele kol kola verip ulaşacağız. Hedefimiz hem Çerkezköy'de hem Tekirdağ'da Cumhuriyet Halk Partisi bayrağının dalgalandırılmasını devam ettirmektir. Hepinizin bildiği gibi Çerkezköy'ü ekibiyle birlikte 10 yıldır yöneten ve Çerkezköy'ü her anlamda güzelleştirip gerçek bir sosyal demokrat belediyecilik örneği veren mevcut belediye başkanımız Vahap Akay da Büyükşehir Belediye Başkan aday adayıdır.
Ben hem Vahap Başkanımıza hem de bugün aday adaylığını ilan edecek Cengiz Memiş'e çıktıkları bu yolda başarılar diliyorum. Yolunuz, yolumuz açık olsun. Hep birlikte çok çalışacağız. Hep birlikte başaracağız. Hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tekrar hoş
Değerli il yöneticilerim, ilçe başkanım, sayın belediye başkanım, değerli Çerkezköylüler, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş değerli Cumhuriyet Halk Partililer ve basınımızın güzide temsilcileri, değerli basın emekçileri. İl yönetimi adına, il başkanımız adına hepinize hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum. Değerli Çerkezköylüler, Cumhuriyet Halk Partisi sosyal belediyecilikte çığır açmış ve gerçekten sosyal belediyeciliği tüm Türkiye genelinde yaymış, bu başarısını her alanda göstermiştir. Bunlardan birisi de mutlaka 10 yıldır burada Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanlığı'nı yapan ve sosyal belediyeciliğin ne olduğunu gösteren değerli başkanımızdır. Biz il yönetimi olarak bu dönemde 31 Mart 2024'te tüm ilçelerimizden aldığımız bu feyzle, bu şevkle 11 ilçemizde ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı olmak üzere 12-0 yapmak üzere hazırlıklarımızı ve çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnanıyorum ki ilçelerimizden gelen aday adaylarımızın ve ilçelerimizdeki tüm encümen, belediye encümen üyelerinin gösterdikleri ilgiye göre bu 12-0 çok rahat olacak. Ama mutlaka tüm üyelerimizin ve tüm Cumhuriyet Halk Parti'ye gönül verenlerin destek ve çalışmalarıyla buraya ulaşabiliriz. Sosyal belediyeciliği tüm Türkiye'de gerçek anlamda yerel iktidar yapmak zorundayız. 31 Mart 2024'te sosyal belediyeciliği yerelde iktidar yaptığımızda o zaman gerçek iktidarın da geleceği inancındayım. Bu yolda gerçekten gönül veren tüm arkadaşlara başarılar dilerken burada da aday adayı olarak karşınıza çıkacak olan Cengiz Memiş'e başarılar diliyor, yolu açık olmasını istiyorum.
Ben korsan mitinge alışkınım Cengiz abi, anlatırım. Kıymetli hemşehrilerim, kıymetli dostlarım, arkadaşlarım, abilerim, ablalarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sürpriz bir konuşmadayım. Aslında duygu doluyum. 31 Mart 2014 yerel seçimleri evvelinde 28 Ağustos akşamı Özcan Sokağın başında Çerkezköy'ün değişimi adına bir hedefi ortaya koyarken, Çerkezköy'ün gelecek 10 yıl adına, gelecek 20 yıl adına bir hedef ortaya koyarken bir cümle sarf etmiştim. Bir memleket sevdası, bir Çerkezköy sevdası diye yollara dökülmüştük. Bana inanan, bize inanan, bize güvenen tüm hemşehrilerimizle beraber 10 yılda adım adım, sokak sokak Çerkezköy'ü arşınladık. Ve 10 yıl boyunca verdiğimiz emeğin karşılığı bugün burada bu meydanda. Kadınlarımızla beraberiz, gençlerimizle beraberiz, yol arkadaşlarımızla beraberiz. Cumhuriyet Halk Partisi 10 yıllık emeğin sonucunu hiç kimse merak etmesin, yarı yolda bırakmayacak. 31 Mart 2024'e 115 gün kaldı. 31 Mart 2024 akşamı biz Tekirdağ sokaklarında, Tekirdağ caddelerinde, Çerkezköy'ün sokaklarında, Çerkezköy'ün caddelerinde bize inanan, bize güvenen, 10 yılda yan yana omuz omuza yürüdüğümüz tüm hemşehrilerimizle beraber yeniden kazanacağız, yeniden kazanacağız, yeniden kazanacağız. Daha çok buluşacağız. Anlatacak çok hikayemiz var. Konuşacak çok sözümüz var. Yarım kalan hiçbir işimiz olmayacak. Çerkezköy'e ne söz verdiysek, Tekirdağ'a ne söz verdiysek hepsinin arkasından yürüyoruz. Şimdi bize inanan herkesle beraber, bize güvenen herkesle beraber Tekirdağ sokaklarında, Tekirdağ caddelerinde, Tekirdağ meydanlarında hemşehrilerimizle buluşacağız. Tekirdağ Büyükşehir'i kazanacağız. Bugün burada Çerkezköy'de yarım kalan hiçbir hesabımızın olmadığını, 31 Mart 2024 akşamı el ele kol kola yol yola yürüdüğüm Cengiz Memiş abimle beraber inşallah tüm aday adaylarına başarılar diliyorum. Gönlümden geçeni söylemek gibi bir sorunum var. Bunu paylaşmak istiyorum. Sonuç ne olursa olsun, sonuç ne olursa olsun 31 Mart 2024 akşamı tıpkı 5 yıl evvel olduğu gibi, tıpkı 10 yıl evvel olduğu gibi bu defa yenilenmiş Cumhuriyet Meydanı'nda yeniden buluşacağız. Yeniden kazanacağız. Birlikte kazanacağız. Sevgiyle selamlıyorum. Saygıyla selamlıyorum. Bu yola çıkan, bu yola baş koyan yol arkadaşıma Cengiz Memiş abime de başarılar diliyorum. Yolun bahtın açık olsun abi. Saygılar sunuyorum.
Karşıyız mavi gözlerin.
Gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım.
Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanım, Çerkezköy Belediye Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, değerli il yöneticilerimiz, meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli muhtarlarım, sivil toplum örgütlerimizin kıymetli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, vefalı, çalışkan ilçe örgütüm, kıymetli dostlarım, kıymetli hemşerilerim, aday adaylığı açıklamama hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli dostlarım, değerli hemşerilerim, bildiğiniz üzere geçen hafta Çerkezköy Belediye Başkanımız Sayın Vahap Akay, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı aday adaylığını açıklayarak bir yürüyüş başlattı. Ben de örgütümüzün, meclis üyelerimizin, geçmişte partimize emek vermiş büyüklerimizin, arkadaşlarımızın görüşlerini de alarak Çerkezköy'de bayrağı devralıp kaldığımız yerden atamızdan ilham alarak bize emanet ettiği ilkeler doğrultusunda yeni bir yürüyüş başlatmak için aday adayı oluyorum. Bana destek veren meclis üyesi arkadaşlarıma, parti örgütüme ve partili arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Tüm hemşerilerimizi de bu yürüyüşümüzde yanımızda olmaya davet ediyorum. Değerli hemşerilerim, ben Çerkezköylü bir ailenin ilk çocuğu olarak 1966 yılında doğdum ve bu mahallede büyüdüm. Evliyim ve iki çocuğum var. İşletme Fakültesi mezunuyum ve 30 yılı aşkın bir süre özel şirketlerde yöneticilik yaptım. 4,5 yıldır da Çerkezköy Belediyesi ve Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi meclis üyesi olarak görev yapmaktayım. Çerkezköy Belediye Meclisi'nde Meclis Başkan Vekilliği ve belediye başkanımızın görevlendirmesiyle kuruluşundan bu yana da Çerkezköy Halk Ekmek Şirketi'nin Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı sürdürüyorum. Ayrıca Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde de Büyükşehir Plan ve Bütçe Komisyonu üyeliği, iki dönem Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanlığı yaptıktan sonra bu dönemde Büyükşehir Encümen üyesi olarak görev yapmaktayım. Uzun süreli özel sektör yöneticiliği deneyimime ilave olarak kamu yöneticisi olarak da dolu dolu bir dönem geçirdim. Ve önemli tecrübeler edinerek belediye başkanlığı görevini liyakatla yürütebilecek şekilde hazır olarak karşınıza gelmiş bulunuyorum.
Değerli hemşerilerim, öncelikle son 10 yılda kabuğunu yırtan Çerkezköy'ün tekrar kabuğuna çekilip kalmaması, şehirleşmesinin, sosyal ve kültürel gelişiminin devam etmesi, kaynaklarının yine doğru ve kalıcı yatırımlara yönelmesi, heba olmaması için aday aday oluyorum. Bizden önce Çerkezköy'ün kaybettiği yılları telafi etmek için başta belediye başkanımız olmak üzere hepimiz çok çalıştık. Bazen bir sonraki sefer yoktur. Çerkezköy'ün de bir sonraki seferi bekleyecek zamanı yok. Artık kaybedecek bir ayı bile yok. Çünkü kaybedilen 5 yılda bu göç hızıyla fark emin olun 15 yıl açılacak. Ve ben ataları kuşaklardır bu topraklarda yaşayıp bu topraklarda yatan bir arkadaşınız, kardeşiniz, oğlunuz, abiniz olarak buna müsaade etmeyeceğim. Değerli hemşerilerim, Çerkezköy'de her çocuğun çocukluğunu yaşayacak imkanları olsun diye çalışmak için aday aday oluyorum. Emeğin kenti Çerkezköy'de artık emekçilerimizin çocukları annelerinin, babalarının çalıştığı tesislerin yöneticileri olarak yetişebilsin, o imkanlara sahip olsun diye çalışmak için aday aday oluyorum. Hemşerilerim, halkının bütünleştiği, huzurlu, mutlu bir Çerkezköy yaratmak, Çerkezköy'ü kardeşliğin ve dayanışmanın kenti yapmak için aday aday oluyorum. Sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, sevgili ailem. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Önce hep beraber Çerkezköy'de de, Tekirdağ'da da müthiş bir zafer kazanacağız. Sonra şehrimizi daha güzel, daha modern, vatandaşlarımızı daha mutlu ve refahı daha yüksek bir seviyeye getirmek için bütün birikimimizle, var gücümüzle çalışacağız. Ben aday olmak için değil, belediye başkanlığını kazanmak için buradayım. Allah yolumuzu açık etsin. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.